Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Minecraft yani.
Arkadaşlar.
Elmas bulacağız. Başlayalım diyeyim ben. Oy, ama çok fena bir madendeyim bu arada. Meşalemle. Au! Arkadaşlar elmas bulabilir misiniz? Arkadaşlar yere düşmüşüm. Arkadaşlar nedense bu büyük bir madende elmas bulamadım. Nedense.
Melisa.
Arkadaşlar elmas yok.
Kusura bakmayın, ben hemen geliyorum. Özür dilerim.
Arkadaşlar elmas yok. Ama zombi. La buradaymış karşımda sabahtan beri. Bir tane elmas oldu bile. Buralarda yok herhalde. La sana geldim.
Hemen gelişlerim.
Öküzü parça parça.
Gelmiyorum.
Öyle bile.
Senin evini de sofranı da istemiyorum. Anladın mı? Rahat bırak beni.
Bir yerde daha elmas vardı sanki.
Ne o?
Gibi geldi benim gözüme.
O adamın peşinden mi gideceksin?
Evet gideceğim. Ayaklarına kapanıp özür dileyeceğim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Arkadaşlar yok.
Bu evden adımını atarsan o adama neler yapabileceğimi iyi biliyorsun.
Burada elmas bulursanız söyleyin bu arada.
Sen hayatımda gördüğüm en kötü insansın.
Burada yok.
Yeter artık Melisa. Kendi kurduğun hayalleri gerçek sanmandan bıktım artık.
Oh, elmas! Allah!
Annen öldüğü günden beri seninle uğraşıyorum.
Aldım bakın. Oh my god. Nasıl alacağım?
Ama kaybeden bir tek sen değilsin.
Öyle mi?
Aldım.
Acaba onu hiç özledin mi?
İki. İki tane bulduk bile.
Bir kere bile.
Sadece kendini düşünüyorsun değil mi?
İki tane bulduk bile.
Senin gibi bir katilin kalbi olduğuna inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Arkadaşlar telefon reklamı çıktı derken tam patlarken.
Bu evden adımını atmayacaksın. Gider adamı bulurum.
Arkadaşım vardı. O da gitti arkadaşlar bu arada.
Bulmakta da kalmaz. Ne askerliğini ne de itibarını bırakırım.
Onunla video çekebilirdik. Küstük çünkü.
Duyuyor musun beni? Bitiririm.
Kapına kasıldık. Ezbilenme neştaniyacı. Aa, kaçtı abi. Burada hep neden altın var? Ben altın istemiyorum. Son iki tane daha elmas bulalım ya.
Ateş.
Son iki.
Babanız evde mi?
Evde de.
Yanacağım bak. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum.
O zaman şimdilik muhatabım siz değilsiniz.
Lada yanınca
Babanızla görüşmem gerek.
ana Lavda yanınca onu koyunca şey oluyor da şeye gitti. Ben de su alayım kardeşim.
Ateş.
Alamıyorum lan. Yanıyor.
Komutanım. Siz de mi buradaydınız? Evet komutanım.
Yanıyorum oğlum.
Yemek yemeye geldik.
Yemek yemem gerek.
Afiyet olsun.
Şuradan bir tane su alsam yeterli ya. Abi bak beni yordurtma. Bu su beni nereye kadar götürecek?
Ben şey için gelmiştim de.
Tahmin ettiğim şey mi yoksa?
Alamadım.
Onu
Bu kapının kısıklıktı değil mi?
şey için komutanım. Ne için oğlum?
Evet. Biz nereden geldiydik?
Hayırlı bir iş için.
Şuradan herhalde. Diyecektim de buralar neresi?
Nazlı kızım, Ateş'in elindekileri alsana.
Arkadaşlar çıktığımız yerden bir daha geldik.
Buyurun Nazlı Hanım.
Oh my god, this so bella.
E geç öyle bak.
Ah, o ne la?
Yok komutanım, acelesi yok ya. Siz yemeğinizi yeseydiniz.
Pikachu, Pikachu.
Yeriz yeriz.
Ölürsem Allah cezasını verir.
Sofra kaçmıyor ya. Hadi geç bakalım.
Ölmedim. Ey sen cezanı verirsen ağzınıza tüküreyim.
Sizi masa başında rahatsız ettiğim için özür dilerim komutanım. Yemek kaçmıyor.
Ezbillah ben kaçayım abi.
Geç.
On.
Komutanım kusura bakmayın, yemek başında sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Oh my gosh. Ananı. Arkadaşlar siz beni öldürseniz hakkınızı helal edeyim bak. Şaka şaka lan.
Anlat bakalım neymiş bu hayırlı iş?
Ezbillah.
You can't.
Oh.
Komutanım, Nazlı'ya olan aşikar.
What the fuck?
Herkes de biliyor ve Nazlı Hanım'ı ne kadar çok sevdiğimi anlatmanın da bir burada lüzumu yok.
What? Arkadaşlar.
Gerek yok anlatmanın.
Gitti.
Anlatma da zaten.
Gitti. Bu tane de ağla.
Bence de anlatmayayım.
Arkadaşlar bir video kapanış yapalım.
Komutanım ben daha önce birçok kez buraya gelmeyi, şu an yapacağım şeyi yapmayı arzuladım, istedim.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atın.